Başlayalım. Şöyle save slotuna enter'a basıyorum. Evet. Mage mod varmış. Büyücü modu. Archmage modu varmış. Hardcore mod varmış. Yani macera isteyenler için diyor. Bu biraz daha challenge. Biz maceracıyız. Şelalenin yanında bir tane taştan ev varmış. Bu şey Mystral ormanında. Büyücü kralı burada yaşıyormuş ama şimdi kimse gelip gitmiyormuş şimdi buraya. Biz geliyoruz. Kırmızı saçlı, kırmızı şortlu ağlıyoruz. Bizim karakterimiz bu. Kırmızı saçlı, 3 tane tel saçı var. Arkadan alt kuyruğu yapmış. Kulakları da kocaman bir karakter. Böyle animasyonumsu bir çizim var. Bir şeyler olmuş. Ağlıyor. Aha, biri geldi. Sen de kimsin? Ben ustayım, mentorum. Büyücü olmaya başlayacağız diyor. Aptal kız. Dedim ya ben ustanım. Sen kimsin peki? Ziya. Bizim karakterin adı Ziya'ymış. Selamlar Ziya. Şimdi başlayalım diyor. Ne? Hayat çok kolay değil mi? Ya başlarsın dedi ya öleceksin dedi. O da ölmek istemiyorum diyor. Tamam. Tam büyücülüğü bize bu öğretecek. Bu bizim ustamız olacakmış. Onun evine, o başta gösterdiği orman evine geldik. Bu büyücü kralı bu mu acaba? Tamam. Asa falan geldi. Cübbeyi de giydik. Artık öğrenci mi olduk? Aradan zaman mı geçti yoksa direkt buraya mı geldik onu anlamadım tam. Hoca burada. Hocam ne yapıyoruz hocam? Hocam ödev var mıydı hocam? Soralım bakalım. Hocam ödev var mıydı? Acayip muhabbet ettiler. Bu kadar muhabbet de olmaz. Neyse bir keşif yapalım bakalım. Hocam ben gidiyorum bak. Hakkını helal et. Gidiyorum böyle aşağı doğru. Anam kuşlar uçtu. Görsellik çok güzel şu an itibariyle. Aman. Aman. Heh. Bizim karakter suya düştü. E şimdi Haven'e nasıl gideceğim? Düştük aşağı. Hadi yukarı çıkalım. O intro yazıları girmeye başladı. Bu arada mouse hep var. Mouse farenin şeyi. Fare oku. Kim yapmış etmiş onlar yazıyor kenarlarda. Mages of Mystralia. Geldik buraya. Aha. Bu ne, büyük kitabı galiba. O konuşuyor. İnsan bitti, kitap konuşuyor. Büyük kitabı. Aa. Ceyran'la vuruyoruz. Kalp çıkıyor. Yeşil bir kristal falan çıktı. Şu mu? Aa, mouse'u ne tarafa tutarsanız o tarafa vuruyor.
Yani diğer izometrik oyunlara göre değişik biraz. Şu an mesela iki boyutlu bakıyoruz yandan. Açı değişiyor sürekli demek ki. Aha, yeşil bir goblin. Lan goblin git, belanı benden bulma. Git. Oğlum bak git. Oğlum bak git. Git lan. Ha, kolaymış, öldü hemen. Şöyle yokuş yukarı çıkalım bakalım. Ego. Shields'miş bu. Space'le shield. Kalkan yapıyoruz. Şuradan geçerken şöyle mi açacağım? Aynen. Güzel. Yine bu goblin sesi var. Lan oğlum siz bana sayıyla mı veriyorlar lan? Kendi halimde yolumda gidiyorum. Yukarıdan mızrak atıyor kafama. Şerefsize bak. Buralar da bayağı dikmiş. Kitap yine konuştu. Aktus. Oo, ateş. Ha, her yere ateş bırakıyor. Heh. Bu kapıyı açan ateş cinsinden. Şimdi bu lan. Lan kaçıyor bu. Şuradan mı yakacağız? Yo. Ha, anladım. 1000 IQ. Geçelim. Şurada ne var? Yol yok. Şöyle yokuş aşağı. Yine bu goblin. Lan yürüyün git. Yürüyün gidin lan. Creo. Buz duvarı. Shift. Ha. Köprü yapıyorum.
La oğlum bir salın lan, bir salın lan. Şurada yolumuza gidiyoruz. Buradan portal gibi bir şeye girdik. Ha, Heaven'a gidiyoruz şimdi. Tamam, geldik Heaven'a. Heaven da güzelmiş ha. Güzel memleket. Eyvah, yine başladı muhabbet. Hello, nice to meet you. Çok muhabbet var ya. Bu kadar muhabbet etmeyin. Bahçe. Şurayı kıralım. Fıçıları mıçıları ne varsa lootlayacağım burada. Bir zıplama falan gelmedi. Space'te shield var. Shift'te buz yapıyorum. Mouse'da vuruyoruz. Sağ tıkla da ateş bırakıyor. Şu an bu kadar. Şurada bir sandık varmış. Açalım bunu da. Soul Bits çıktı bundan da. Yukarıda ne var? Tamam da burada bir şey yok gibi gözüküyor. Tamam. Buradan şuna. Burada cam var. Burada da mana var. Bu 4 tane şeyden de bunları fullleyebiliyoruz. Herhalde. Bu neymiş? Oo, sen yenisin. Bu neymiş? Aa, bir tane puzzle var. Bu oyun puzzle platform. Biraz da combat var. O tarz bir oyun. Şöyle herhalde uçları birleştireceğiz. Buradan da yolumuz açılmış oldu. İnelim bakalım ne varmış aşağıda. Oo, bayağı orman. Gördüğünüz gibi açı değişiyor sürekli. Hep yukarıdan izometrik değil, iki boyutlu yan oluyor. Şu an yine değişik bir açıda aşağı doğru koşuyoruz. Görsel tasarımı çok güzel oyunun cidden. O konuda başarılı. Oo, bayağı goblin var. Goblinler insanları mı dövüyor? Lan siz kim köpeksiniz lan? Ağzına yandığımın goblinleri. Gelin lan buraya. Taş kesil ulan. Bırakın lan insanları.
Bak bak, çocuğu tek bulmuşlar. Ne yapıyorsunuz da burada? Vallahi size bir büyü yaparım var ya. O mızrağı alırım var ya. Buna kara büyü yapacağım. Ay, araya takılım. İyi misin Rachel? Ziya, sen beni kurtardın. Goblinler saldırmış buraya. Ziya olarak kurtardık. Bunlar ne lan? Aa, ay. Oğlum orman yaratığı bu. Canım kritik oldu, bağırıyor. Şuradan canı da fıçılardan mıçılardan alıyoruz. Bunlara ben vurdum diye saldırdılar ama. Normalde saldırıyorlar mı acaba durup dururken? Yok. Güzel dövüş mekanikleri de güzel. Kontrolcü destekliyor mu bilmiyorum da kontrolcüyle güzel oynanır. Klavye mouse'la biraz daha zor tahminimce. Çünkü şu etrafınıza mouse'u ayarlamanız gerekiyor.